Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun sizlerle e, Skywars oynuyoruz. Yanımda Cevat var. Cevat e, bir yere gitti ama hoş geldin diye, e, ona diyecek Cevat. Diyecek yani hoş geldin. Demezse vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar tamam, şimdi güzel bir şeyler çıktı. Hemen şöyle yapayım. Bu arada şu anki kullandığım texture pack burada. Arkadaşlar buna güzel bir like patlaması gelirse çok çok sevinirim. Hatta çok çok sevinirim. Şöyle ya gördüğünüz gibi İsmet'im de var arkadaşlar. İsmet diyorum. İsmet'e veriyorum hemen. İsmet abi. Şunu çıkart çıkmaz durmuyor. Tamam buyursan arkadaşlar. Hmm, şöyle küçük güzel bir yatak yapayım şurada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Azer diyor. Lokasyonumu. Hop sen şöyle bir ok yersin abi. Aman abi gene yer. Aman abi gene yerdi. Hadi be, yapmış ölecekti arkadaşlar. Evet, F P S yok galiba. Aa, şu kız mı? Ha, kız. Ama ben buna vurmak istiyorum. Çünkü öldü. Bu da haç kalp arkadaşlar. Bak ya. Sen arkadaşlar Cevat geldi. Cevat hoş geldin de. Hoş geldin de Cevat. Hoş bulmadık diyor arkadaşlar ya. Bak. Şimdi sen bittin. Biliyor musun? Adam çıksın vuracağım arkadaşlar. Biraz da sesli olmamız lazım. Çünkü kulaklığı çıkarttım. Uyuz oldum ya. Şöyle F beşten bakıyorum. Cevat gene gitti. Evet. Cevat ne yapıyor? Abi. Aha şurada şey var. Bir tane dünya. Neydi? İsmini unuttum dünyanın. Adam ortaya yol yapıyorsa ben de yaparım. Ha. Cevat geldi yine. Sen ortaya yol yapıyorsan ben de yaparım aslanım.
Ortaya gelmiş. Sen ne yapıyorsun?
Ferit gel Ferit. Aman Aşağı düş aşağı üç kalp üç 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 ve G G abi.
Adam haklı, adam haklı.
Cevat gene oyna bakayım. Ee, <clears throat> yendim arkadaşlar.
Valla bunu senin için kazanacağım.
Mario. Enderman kitini alma.
Niye?
Çünkü beni bak beni hızlı mı söylerim ha. Anladın. Facecam'li çekerim ha. Arkadaşlar E, E'ye bastım mı? Şurada bekle. Şöyle bir özellik var Ahmet Aga, gördüğünüz gibi kılıçlı bir şey var. Crafting bir de çok güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle Cevat'ın e, kulaklığı vereyim. Konuş.
Ya iki saat oldu tak bana ha. Durun arkadaşlar.
Oldu.
Ses de gelmiyor lan.
Geliyor geliyor. Ne sesi gel? Ne sesi gelmiyor?
Ya kendimin sesinin az kısık olduğunu duyuyorum.
Salak, bizim sesimiz gelmez ki. Git a Ajenix yap onlara. Ana. Team. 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 O, onu o gençlikleri yap. Onu o gençlikleri yapsana, team diyor ya. Merak etme, videoda team olunmaz. Ceza ban yersin.
Zaten zaten team olmayacağım ki.
O o geç, gençlikleri yap çabuk çabuk. Lan çabuk. Ortaya yol yapıyor yol.
Şimdi o gençlik yapacağım. Bu ben kırana kadar iki saat olur.
Adamlar yol yaparsa. Aha yol yapıyor. Kartopucuk gençlik ol. Jınga.
O da mı vallahi? Ana!
<laughs> Atamadı arkadaşlar. Sen de kartopucuk gençlik yap. Beleş yol yap. Beleş yol. İlk iltimi öldürürsen helal.
Ah, biri demir. Demir.
İlk iltimi öldürürsen helal dedim bak sana. Helal.
İnşallah biri beni düşürmez de. Allah ne olur biri düşürmesin beleş yolda. Abi olsa
Hadi bakayım Cevat öldürebilecek mi acaba? Yapıl ya. Unutturmadım.
yapalım.
Tamam. Ajenix. Sustum arkadaşlar burada. Yok atıyorsun.
Şu adamı öldüreceğim sonra hayda. Ananın.
Tövbe tövbe tövbe, küfür etme videoda.
Ha ben ne ya?
Ne var nesi?
Cevat yatakta arkadaşlar. Ne oldu lan? Ne oldu? Küstü arkadaşlar. Öldü diye. Öldü diye küsüyor ilk defa.
Yok.
Ne yaptın?
Yok.
Ne oldu?
Bir şey küsmedim ki.
Peki ne oldu?
Birisine küstüm.
Kime?
Bir at var.
Hangi harfle başlıyor?
H L. Ay H L değil, B L.
Acaba kim? Bot abi mi?
Hayır. B B. Ay.
F B
B B.
B. Bot abim?
Aha, B. Hayır.
Ya kim?
Batuhan abimden başka.
Kim lan?
Berkan E D D.
Hay.
<laughs> Bilemedi ki. Bilemedi ki. Za za. Bilemedi ki.
Aha. Aha. Arkadaşlar çok komik düşürdüm. Sen ne cüretle yol yaparsın lan?
İnşallah.
Öleceksin. Ben çünkü aga tek şüphekiyim. Boş boşuna atıyor ya.
Dört, dört şeyin var.
Şöyle şöyle abi.
Yayın var.
Şöyle.
Okun var.
Olsun.
İyi okunu yerine koy.
Şöyle.
Yani elmayı.
Aman boş ver Allah'ım. Her şeyi alacağız değiliz ya.